Merhaba arkadaşlar, ben Eda Arat. Bugünkü konumuz meslekler ve isim tamlamaları. Öncelikle mesleklerle başlayacağız. Ne iş yapıyor? O ne iş yapıyor? O itfaiyeci. O ne iş yapıyor? O terzi. Terzi elbiselerimizi dikiyor. O ne iş yapıyor? O makinist. Makinist tren kullanıyor. O ne iş yapıyor? Öğretmen. Öğretmenler bize bilgi veriyor. O ne iş yapıyor? O pilot. Pilot uçak kullanıyor. O ne iş yapıyor? O doktor. Doktor hastaları tedavi ediyor. O ne iş yapıyor? O kuaför. Kuaför saçlarımızı kesiyor. O ne iş yapıyor? O postacı. Postacı mektuplarımızı getiriyor. O ne iş yapıyor? O veteriner. Veteriner hayvanları tedavi ediyor. O ne iş yapıyor? O bahçıvan. Bahçıvan çiçeklerimizi suluyor, onlara bakıyor. O sekreter. Sekreter telefonlara cevap veriyor. O diş doktoru. Diş doktoru dişlerimizi tedavi ediyor. O kaptan. Kaptan gemi kullanıyor. O fotoğrafçı. Fotoğrafçı fotoğraflarımızı çekiyor. O aşçı. Aşçılar yemek yapıyor. O polis. Polisler bizi koruyor. O şoför. Şoför araba kullanıyor. O müzisyen. Müzisyenler şarkı söylüyor ya da müzik aleti çalıyor. Şimdi bil bakalım ben kimim etkinliğimizle devam edeceğiz. Yukarıda meslek isimlerimiz var. Burada e, cümlelerimiz var. Cümlelerimizi okuyacağız ve altındaki boşluklara uygun meslekleri yazacağız. Birinci cümleyle başlayalım. Hastaları muayene ediyorum. Onlara ilaç yazıyorum. Ben kimim? Yukarıdaki mesleklerimize bakıyoruz. Terzi olmaz, mimar olmaz, doktor. Ben doktorum.
Evlerin, binaların tasarımını yapıyor, planını ben çiziyorum. Ben kimim? Bakıyorum, ben mimarım. Mimarlar tasarım yapıyor. Taze sebze ve meyveleri ben satıyorum. Ben kimim? Ben manavım. Ömrüm yollarda geçiyor. Bazen insan, bazen eşya taşıyorum. Ben şoförüm. Ömür aynı zamanda hayat demek. Hasta hayvanları tedavi ediyorum. Ben veterinerim. Doktorlar reçete yazıyor. Ben ilaç hazırlıyorum ve satıyorum. Ben eczacıyım. Televizyondan ya da radyodan hava durumu hakkında bilgi veriyorum. Ben sunucuyum. Sunucu için spiker kelimesi de kullanılıyor. Gömleğinizi, pantolonunuzu, takım elbisenizi ben dikiyorum. Ben kimim? Ben terziyim. Saçlarınızı kesiyorum ve boyuyorum. Ben kimim? Ben kuaförüm. Kuaför için berber kelimesi de kullanılıyor. Şimdi diğer etkinliğimize geçeceğiz. Eşleştirelim etkinliğimiz var. Burada e, resimlerimiz, görsellerimiz var. Görselleri cümlelerle eşleştireceğiz. İlk önce birinci cümlemizi okuyalım. Ayşe bir restoranda garsondur. Hangi görselimiz uygun? Birinci olmaz. İki, hayır. Evet, üç, garson. Ahmet cesur bir askerdir. Hangi görselimde asker var? Evet, beş numara asker. Tolga ünlü bir müzisyendir. Müzisyen daha önce gördük. Evet, altı numara müzisyen. Canan iyi bir gazetecidir. Gazeteci, bakıyorum. Evet, dokuz numara gazeteci. Röportaj yapıyor. Mehmet bir şofördür. Şoför bir numara.
Ali becerikli bir tamircidir. Tamirci, evet, dört numara tamirci. Sedat bir berberdir. Bakıyorum. Evet, yedi numara berber. Cemal bir kaptandır. Kaptan gemi kullanıyor. Evet, sekiz numara kaptan. Kemal usta bir boyacıdır. Boyacı, iki numara boyacı. Etkinliğimiz burada bitiyor. Şimdi isim tamlamaları konusuna geçiyoruz. Şimdi isim tamlamaları konusuyla devam ediyoruz. Örneğimize bakacağız. Bu kim? Bu Mert. Bu ne? Bu araba. Peki bu araba kimin arabası? Bu araba Mert'in arabası. Mert'in arabası siyah. Belirtili isim tamlamasında bir eşyanın, bir nesnenin, bir kavramın kimin, neyin olduğunu anlatıyoruz. Diğer örneğimize bakalım. Bu kim? Bu Tuğba. Peki bu ne? Bu çanta. Bu çanta kimin çantası? Bu çanta Tuğba'nın çantası. Çantanın sahibi Tuğba. Çanta Tuğba'ya ait. Tuğba'nın çantası çok güzel. Bu ne? Bu ev. Bu ne? Bu çatı. Bu çatı neyin çatısı? Bu çatı evin çatısı. Çatı eve ait. Çatı evde bulunuyor. İşçiler evin çatısını tamir etti. Şimdi kuralımıza bakalım. Kuralımız iki isimden oluşuyor. Birinci isime sonda sessiz harf var ise ın, in, un, ün eki geliyor. Sonda sesli harf var ise nın, nin, nun, nün eki geliyor. İkinci isimin sonunda sessiz harf var ise ı, i, u, ü, sonda sesli harf varsa s, si, su, sü eki geliyor. Peki bu ekleri neye göre getiriyoruz?
Son sesli harfimiz A ya da I ise ın ya da nın eki geliyor. E ya da I ise nin ya da in eki, O ya da U, nun ya da un geliyor. Ö ve Ü'den sonra nün ya da ün eki geliyor. Aynı şekilde A ve I'dan sonra S ya da I, E ve İ'den sonra S ya da İ, O ve U'dan sonra Su ya da U, Ö ve Ü'den sonra Sü ya da Ü eki geliyor. Şimdi örneklerimize bakalım. Evin bahçesi. Ev sessiz bir harf ile bitiyor ve önce E var. Bu yüzden in ekini getiriyoruz. Bahçesi, bahçe E ile bitiyor. Yani sesli bir harf. Sesli harften sonra S geliyordu. E var. Bu yüzden S eki. Evin bahçesi. Bu bahçe eve ait. Diğer örneğimiz telefonun sesi. Telefon N ile bitiyor ve O var. Bu yüzden un ekimiz geliyor. Sesi sessiz bir harf ile bitiyor ve E var. Bu yüzden İ geldi. Masanın üstü. A var. Nın ekini getirdik. Sessiz bir harf ile bitiyor. Son ünlü harfimiz Ü. Bu yüzden Ü ekini getirdik. Masanın üstü. Öğretmenin çantası aynı şekilde sessiz harfle bitiyor. E var. İn eki geldi. Çanta sesli bir harfle bitiyor ve A harfi, bu yüzden S ekimizi getiriyoruz. Terzinin makası. İ var, nin ekini getiriyoruz. Makas S ile bitiyor. A harfi var. Bu yüzden I ekini getiriyoruz. Şimdi diğer örneklerimize bakalım. Çiçeğin kokusu. Çiçek K ile bitiyor. Ama burada bir değişiklik var. Çiçeğin. Burada bir kural daha var. Bu kuralımız, eğer kelimemizin, ismimizin sonunda K, T, Ç ve P ünsüzleri varsa sesli bir ek getirdiğimizde bu ünsüz harfler yumuşak G, D, C ve B olarak değişiyor. Şimdi örneklerimize tekrar bakıyoruz. Çiçek K ile bitiyor. Ünlü bir ek geliyor yanına. Çiçeğin K gitti, yumuşak G geldi. Kalem. Kalemin burada herhangi bir değişiklik yok. Renk, rengi. Bu kelimemizde bir istisna durumu var. K burada G oluyor. Simit T ile bitiyor. İn ekimiz geldi. Simidin susamı D oluyor. Ağaçın dalı. Ç var. In ekimiz geldi. Yani ünlü bir harf. Bu yüzden Ç, C oluyor. Ağacın dalı. Kitap. P ile bitiyor. Ünlü bir ek geldi yanına. Kapak. K ile bitiyor. Ünlü bir ek geldi yanına. Bu yüzden değişiyor ve kitabın kapağı oluyor. Buradaki ünsüzlerimize dikkat ediyoruz. K, T, Ç ve P yanına ünlü bir ek aldığında değişiyor. Şimdi örneklerimize bakalım. Köpek ve kulak. Köpek E var, in eki getireceğim. Kulak A var, I getireceğim. Birleştirdiğimde köpeğin kulağı şeklinde yazıyorum. Yani K yumuşak G oldu. Bebek ve ayak. Bebek in, ayak. K'ler değişiyor ve bebeğin ayağı şeklinde birleştiriyorum. Bu örneğimizden sonra dört örneğimiz var. Bunları da sizlerin yapmasını e, istiyoruz. Şimdi incelemek için e, birkaç tane cümlemiz var. O cümlelerimizi okuyalım. Öğrencimin adı Ali. Duvarın kenarında Ağaçlar var. Nerede? Du- e, duvarın kenarında. Okulun bahçesinde dolaşıyorum. Dolaşmak, gezmek fiilidir. Nerede dolaşıyorum? Okulun bahçesinde. Ali'nin dersleri ne iyi ne kötü. Bahçede çimenlerin üstün, üstüne oturuyor. Nereye oturuyor? Çimenlerin üstüne. Ali'nin başını okşuyorum. Neyi okşuyorum? Ali'nin başını okşuyorum. Öncelikle örnek cümlemizi okuyalım. Araba ve cam. Arabanın camı açık. İkinci cümlemiz perde ve renk. Burada kuralımız yazıyor. Bu kurala uygun tekrar dolduruyoruz. Perde E ile bitiyor. Perdenin rengi kırmızı. Okul ve kapı. Okul L ile bitiyor. Okulun kapısı büyük. Kalem ve uç. Bakıyorum. Kalemin ucu sivri. Diğer iki örneğimizde lütfen siz doldurunuz.